Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere O K X T R'nin Bakiyeni Aktar yüzde beş Kazan kampanyasından bahsedeceğim. Ana sayfaya girdiğimizde O K X T R'nin arayüzündeyiz. Gelişmiş modu seçebilirsiniz. O K X T R'nin kullanımına ilişkin kanalımızda oynatma listesinde detaylı videolar mevcuttur. Onlara bakabilirsiniz eğer bilginiz yoksa. Şimdi duyurular kısmında yatır yüzde beş kazan kampanyasını görüyorsunuzdur. Açıklama ve yorumlar kısmında da link bırakılmış olacak. Buraya tıklayalım. Buraya geldiğimizde yatır yüzde beş ödül kazan seçeneği karşımıza geliyor ve bu kampanyanın bitmesine yirmi dört gün kaldı. Yani sınırlı süreli bir kampanya diyebiliriz. Bu ödülleri kazanabilmek için kampanyaya katılmanız gerekiyor. İşleyişi hakkında detaylar verilmiş. Burada olay şu. Bu varlığı yatırıp doksan gün tutmanız gerekiyor. Eğer beş bin U S D T yatırıp bunu doksan gün boyunca burada tutarsanız, korursanız iki yüz elli dolar ödül kazanıyorsunuz. Yani üç ay boyunca U S D T'de varlıklarınız duruyorsa O K X T R borsasına gelip U S D T'de bunu tutarsanız ekstra olarak buradan iki yüz elli dolara kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Diğer detaylar da burada belirtilmiş. Yatırdığınız net miktara göre bu tutar belirleniyor ve U S D T cinsinden dağıtılıyor. Ödüllerin size ulaşması beş dakika kadar sürüyormuş ve ödülleriniz hesabınıza yatırıldıktan sonra bunları kullanabilmek, alıp satabilmek veya çekebilmek için doksan gün boyunca gerekli günlük ortalama portföy bakiyenizi korumanız gerekiyor. Sıkça sorulan sorular var. Bunları okuyabilirsiniz. Tüm detaylar burada yer alıyor zaten. Anlayabileceğinizi düşünüyorum. Kimlerin ödül kazanabileceğinden bahsedilmiş. Yani dostlarım burada olay bin ila beş bin dolar arasında kripto varlığı yatırıp buradan nakit ödül kazanabiliyorsunuz. Şu şekilde düşünün. Hali hazırda elinde U S D T bulunduran, piyasa koşulları kötüye gittiği için U S D T tutuyorum. Ben bunu O K X T R borsasında tutayım ve bunun karşılığında ödül kazanayım diyorsanız tam sizlik bir kampanya ve iki yüz elli dolara kadar da ödül alabiliyorsunuz. Tüm sorular da burada anlatılmış. Basit bir dille aklınıza takılanlar olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz dostlarım. Burada iki şekilde katılabiliyorsunuz. Hem banka hesabınızdan Türk lirası yatırarak veya farklı bir kripto adresinden transfer gerçekleştirerek de O K X T R hesabınıza bu şekilde bu yatırımları tutarak katılabiliyorsunuz. Detaylar burada yer alıyor. Ödüllerinizi ödüllerin bölümünden talep ediyorsunuz. Katıl diyelim. Bakın burada yatırdığınız miktar diyor. yirmi dört gün olduğu belirlenmiş. Hemen yatır dediğinizde buradan varlık seçebilirsiniz. U S D T veya Türk lirası. Bu şekilde kampanyaya katılım sağlıyorsunuz ve ödül miktarınız da burada gözüküyor. doksan gün sonra bu ödülü istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bakiyenizi de bozmamanız gerekmekte.
Kampanya detayları bunlar. Türk lirası da kripto varlığı da kabul ediliyor. Ve etkinlik sayfasının da linkini açıklama ve yorumlar kısmına bırakacağım. Özel hüküm ve koşullar da yer alacaktır. Oradan diğer detayları da inceleyebilirsiniz dostlarım. Bu şekilde aklınıza takılanlar olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bence gayet güzel bir kampanya çünkü hali hazırda U S D T tutan birçok takipçim olduğunu biliyorum ve üç aydan fazladır U S D T'de olduklarını da biliyorum. Onlar da bu kampanyaya katılıp ekstradan da olsa iki yüz elli dolar gibi bir kazanç elde etmiş olur. Tabii ki yatırdığınız miktara göre bunlar değişiklik göstermektedir. Evet, kendinize iyi bakın. Bu tür içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve Telegram kanalımıza da hepinizi bekliyorum. Orada da bu tür duyurular yapılmakta. Burada anlatılanların da yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını unutmadan hareket etmeniz tavsiye edilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.